Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili aslan ve yükselen aslanlar. Evet, Haziran ayına bakacağız. Haziran ayında önemli zamanlar var, önemli gökyüzü olayları var arkadaşlar. Bu arada iki tane hatırlatma yapmak istiyorum. Birincisi, YouTube kanalımda lütfen ama lütfen bildirimlerinizi o zil sesin, zil işaretinin olduğu yerden bildirimlerinizi açmayı unutmayın ve bildirimleri tümü olarak işaretleyin. Haziran ayında arkadaşlar kart e, açılımları ve canlı yayınlarla da Haziran ayını destekleyeceğim. Bu birincisiydi. İkincisi, geçen gün çok güzel bir T V programında, e, T V kanalında çok güzel bir yayına katıldım. Astroloji ve biyoenerji üzerine izleyen arkadaşlar bilirler. Instagram'ımı takip eden arkadaşlar zaten haberleri birkaç gün öncesinden de olmuştur. Evet, şimdi arkadaşlar eğer Instagram hesabımı hala takip etmiyorsanız kanalımdaki Instagram logosundan lütfen tıklayarak e, hesabıma otomatik yönlenebilirsiniz. Takip edin. Oradan çekilişler yapacağım arkadaşlar. Instagram'dan canlı yayınlar da açmayı düşünüyorum. Haziran ayı biraz yoğun olacak gündemimiz arkadaşlar. O yüzden mutlaka ama mutlaka kaçırmayın yayınları diyorum. Bu arada arkadaşlarınıza göndermeyi, arkadaşlarınıza etiketlemeyi de unutmayın. Evet, şimdi e, aslan ve yükselen aslanların Haziran'ına geleceğiz. Şöyle kamerayı kendime bir ayarlamak istiyorum. Kendimi göreyim. <laughs> Şimdi sevgili aslan ve yükselen aslanlar. Evet. Neyimiz var? Bir Merkür Retromuz var. Evet, Haziran ayına bir Merkür Retrosuyla girdik. yirmi dört Haziran'a kadar bir süre e, böyle bakacağız. E, retroda olaylar bizi nasıl etkiliyor, neler oluyor, neler bitiyor diye. Şimdi İkizler Burcu'nda gerçekleşecek bu Merkür Retrosu. Aslan burçlarının on birinci evine, yani sosyal çevre, arkadaşlar, dahil olduğunuz topluluklar evinize denk geliyor. Bu da demek oluyor ki burada arkadaş ortamlarınızda bazı durumlar e, biraz geri sarabilir. E, bazı arkadaşlıklarınız, bazı dostluklarınız bir takım sınavlardan geçebilir arkadaşlar. Kendinizi e, iyi ifade edemediğiniz için de bir takım gerginlikler oluşabilir. Aynı zamanda burası senin sevgili aslan idealler, hayaller, gelecek planlarının da evi. Bu yirmi dört Haziran'a kadar bir kere geleceğinle alakalı çok böyle e, ciddi, önemli kararlar almaman gerekiyor aslında. Adım atmamanı tavsiye ediyorum yirmi dört Haziran'a kadar, yani çok radikal kararlardan bahsediyorum. Bunun yerine bu retroyu biraz daha böyle geleceğini planlamak için kullanabilirsin sevgili aslan. Daha önce yapmak isteyip de yapamadığın bir şeyi araştırmasını yapabilirsin. Yani bilgi alabilirsin. O süreci bu şekilde değerlendirebilirsin. Retro bitiminde de harekete geçebilirsin. Bu tür planlamalar, analizler için güzeldir retrolar. Şimdi yine on Haziran'da güneş tutulması var biliyorsunuz.
Güneş tutulmaları kuvvetli yeni aylar gibidir sevgili aslanlar. Yeni, kuvvetli yeni ay gibi etki eder, tesir eder. Ee, yani yeni ve köklü başlangıçlarında temsilcisidir. Geleceğinizi şekillendirmek için bir başlangıç, bir yenilik, bir idealin ve bazı e, gelişmelerinde e, olması, bir hayalinizi gerçekleştirmek için, sosyal çevrenize bir yenilik katmak için muazzam zamanlar. Etkisi üç aya kadar yayılır genelde güneş tutulmalarının ama bu tutulmanın etkisi biraz daha böyle bir altı ayı kapsayacak gibi sevgili aslan ve yükselen aslanlar. Retro bitimine kadar adım atmıyoruz çok önemli başlangıçlar konusunda. Ancak sonrasında bu süreç güzel e, ve yeni böyle gelecek olan bir takım harika başlangıçlar getirecek. Yani başlangıçlar olacak daha doğrusu. iki Haziran'da Venüs Yengeç Burcu'na geçiyor. Yani senin sevgili aslan on ikinci evine girerek sana adeta bir bilinçaltı temizliği yaptıracak. Kendini korunuyor hissedeceksin bir kere. Korkularının iyileşeceği bir dönem. Korkularını iyileştirebilirsin. Gizli rahatsızlıklarını tedavi edebilirsin. Aynı zamanda e, gizli aşklara da çekilebilirsin. Yalnız buna dikkat etmen gerekiyor. E, sana böyle gizliden böyle bir e, ne bileyim ilgi duyanlar ortaya çıkabilir. Ama gizli saklı yürüyen işler sonrasında sarpa sarar biliyorsun. O yüzden malum bir de retro var. Dikkat et derim sevgili aslan. yirmi yedisine kadar sana e, biraz sabretmeni öneriyorum. Sana çünkü çok güzel e, günlerin olacağı, çok güzel haberlerin olacağı bir zaman geliyor. on bir Haziran'da Mars Aslan Burcu'na, yani senin burcuna geçiyor sevgili aslan ve sana biraz fazla enerji, fazla canlılık, fazla hırs, fazla hareket getirecek. Kendini böyle bir epey meşgul hissedebilirsin. Çok koşturabilirsin. Bu seni zaman zaman e, gelebilecek bir takım potansiyellere de sahip aslında. Ancak e, öfkeyle hareket etmemen, biraz böyle öfkeye teslim olmaman çok önemli. Bu güçlü enerjiyi başka bir alana yönlendirmek, başka bir alana kanalize etmek e, senin avantajına olacaktır. Mesela spor yapabilirsin, yürüyüş yapabilirsin, bir hobiye başlayabilirsin, hobiyle ilgilenebilirsin. Bunlar için muazzam bir dönem. Her zamankinden daha fazla faydasını görürsün. Hem ruhen hem de fiziksel olarak. on beş Haziran'da ilkini Şubat ayında yaşadığımız bir Satürn-Uranüs karesi olacak. Ancak bu kez Satürn retro.
O dönemde ilişkilerinde veya kariyerinle ilgili seni zorlayan, şaşırtan, canını sıkan konular varsa bunları bir düşün. İşte bunlar tekrar böyle bir gündemine gelecek sevgili aslan ve yükselen aslanlar. Özellikle de yükselen derecesi sekiz ve on sekiz derece arasındaysa. Derece olarak bilmiyorum derseniz şöyle söyleyeyim. Ee, Aslan Burcu'nun ilk e, on gününde doğanlar diyeyim. Mesela böyle anlatayım. Yani ilk bir hafta on gününde doğmuş olanlar için çok daha büyük olacak bu Satürn-Uranüs Uranüs karesinin etkileri. Ee, dediğim gibi sekiz on sekiz derece arasındaysa ve doğum günün işte dediğim gibi Ağustos'un ilk, e, Ağustos ayının ilk haftasındaysa seni böyle bir sıkıştırmış bir konu varsa nispeten artık böyle bir rahatlayacağın ama tekrar gündemi meşgul edecek biçimde de karşına çıkacak tabii ki. Onu yeniden söylüyorum ama bu sefer karşına çıkış nedeni bunu çözmen, bununla ilgili bir şey yapılması. Yani bu durumla ilgili ani bir gelişme olacaktır hayatında. Ben e, baştan söyleyeyim. Şimdi yirmi bir Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na, yani senin bilinçaltı evine giriyor sevgili Aslan. Zihnini iyileştirmek, kendini yenilemek, bazı korkularını fark etmek veya arkandan iş çevirenlerin böyle ortaya çıktığı, gün yüzüne çıktığı gizli düşmanlarınla yüzleşmen, e, yüzleşmenin mümkün olduğu bir dönem olacak bu. Bu sana biraz farkındalık getirecek mi? Evet getirecek, hem de fazlasıyla. Kendini özellikle içsel olarak iyileştirebilmeni sağlayacak aslında bu geçiş. yirmi dört Haziran'da Oğlak Burcu'nda bir dolunayımız var. Bu dolunayla ilgili, daha doğrusu bu dolunayla iş, meslek konularında sürüncemede kalmış bir konu netliğe kavuşabilir sevgili aslanlar. Bazı günlük rutinlerin, iş yerindeki ortamın, çalışma arkadaşlarınla ilgili bazı bir takım sonlanmalar, bitişler görebilirsin. Sen de senin için artık böyle miadı dolmuş bazı meseleleri artık finale erdirebilirsin. Bir sağlık sorunun varsa bunun için de çözümü çok kolay ve güzel olacaktır. Şimdi yirmi yedi Haziran'da Venüs senin burcuna geçiyor sevgili Aslan. Bu vesileyle Temmuz ayında biraz e, aslanlar böyle özellikle aşk, ilişki, flört konularında, güzel albenilik konularında bir ortalığı böyle bir yakıp kasıp kavuracak gibi görünüyor. Kendini çok iyi hissedebilirsin. Flörtlerin çoğalabilir, ilişkin varsa ilişkinin boyutu güzelleşebilir. Ee, ya da yenisi gelebilir, daha iyisi gelebilir. Para kaynaklarında artış olabilir. Her türlü parlak ve güzel bir dönem başlıyor senin için sevgili Aslan burçları. Evet, yirmi yedi Haziran'da Venüs'ün Aslan, Venüs'ün Aslan burcuna geçişiyle harika bir dönem başlıyor sevgili Aslan ve yükselen aslanlar. İnşallah diyorum hepimiz için.
Evet sevgili aslan ve yükselen aslanlar, şimdilik videomuzun da sonuna geldik. Diğer yayınlarımızda, diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.